Herkese merhaba çocuklar. Şeker suratlı bir çocuk varmış burada.
Herkese merhaba arkadaşlar.
Merhaba Çınar, çok canlı girdin bugün yayına.
Video başlamadan like basmayı unutmayın.
Allah Allah. Ya basmazlarsa?
Hatta like'ları kırın.
Basmazlarsa ne olacak?
Basın lütfen.
Üzülür müsün? Allah Allah. Evet bakalım tanıt bugün bize ne yapacağız?
Bir jelibon açacağız.
Evet çocuklar, markette gezerken şöyle çok tatlı tatlı şekerlemeler buldum. Normalde çok şeker yemek zararlı biliyorsunuz.
Ama biz bir ısırık alacağız.
Evet, deneme amaçlı birer ısırık alacağız. Ben şekillerini çok hoşuma gittiği için aldım. Şöyle donat var, waffle var, cupcake var. İçinde yumuşak şekerler var galiba, jelibon gibi.
Evet.
Yavaş yavaş bir açalım bakalım. İçinde nasıl şeyler bizi bekliyorlar.
Tamam.
Tadı nasıl sence?
Güzel.
Çocuklar siz yediniz mi hiç acaba?
Arkadaşlar bu like, bu video 50.000 like gelirse bunun bir dahasını çekeceğiz.
Vay, Çınar'dan büyük iddia. Oğluşum biz daha küçücük minnacık bir kanalız. 50.000 like nasıl gelsin?
Belki arkadaşlarımız like basarsa ne olacak?
Ben bilmem ki. Çok mu istedin? Çocuklar Çınar çok like istiyor ya. İnşallah çok gelir bakalım. Neyse hadi bakalım bir yavaş yavaş açmaya başlayalım. Tatları nasıl, şekilleri nasıl? Çok merak ettim.
Arkadaşlar bir sihir yapayım mı?
Oy. Aa, sihirbazın sihiri bozuk çıktı.
İkinciyi açıyoruz.
Aç bakalım.
Pembe.
Aynısı bence, açma.
Lerine baktık birazcık.
Aynı. Bu waffle'mış.
Evet. Herkes biliyor masayı.
Bu donat. Yıldızlar varmış.
Ben görmüştüm anne.
Ben hiç dikkat etmemişim. Bu cupcake. Çok güzel. Bu donat. Ha, bu da şeymiş böyle çizgili gibi, kareli gibi.
Kare anne bu.
Şöyle kutularımızı koyalım. Tatlış kutularımızı.
Bence şuraya koyalım. Ben buraya çünkü ben zaten düzgün diziyorum.
Şunları dizelim. Hadi diz bakalım. Başak Burcu düzenli çocuk seni.
Aa.
Ters mi yaptım? <laughs> Bakalım çocuklar yakından birazcık şunlara nasıllarmış.
Bence ben bunlara 100 puan veriyorum.
Aa, şunların güzelliğine bakın ya. Ben tatlarını çok merak ettim. Hangisini açalım?
Sırayla.
Hepsini açmayalım. Hepsini açarsak yiyemeyiz. Boşa harcamış oluruz.
Evet. Zaten
Hepsinden birer tane açalım, tatlarına bakalım.
anne şunlardan da donat açalım.
Tamam.
Belki tadı farklı olabilir.
Tamam, olur. Aç bakalım. Aç aç aç. Ay. Açamadım mı derken.
<laughs> Anne jelibon koktu.
Aa, ver bir bakalım yemeden nasılmış. Ha, kutusu da varmış böyle içinde.
Anne.
Çocuklar şunun tatlılığına bakar mısınız ya?
Dur anne. Ver bir koklayayım. Şurup kokuyor.
Şurup mu? <laughs>
<laughs>
Aa, ayrıldı mı?
Ayrılıyor. Yiyelim mi anne?
Bu cupcake'in altı, üstü.
Bu da dur anne dur.
Heh.
Bu mesela kek, üstüne bir de kremasını koyduk.
Hadi ısır bakalım ikisinden.
Sen de bunu ye.
İkisini bir anda ısırman lazım ama.
Sonra sen mi ısıracaksın?
Evet, sonra da ben tadına bakacağım. Çok mu güzel? Bir de ben bakayım çocuklar tadına.
Nefis.
Gerçekten şeker gibi kokuyor. Ay şey neydi? Şuruptu. Gerçekten şurup gibi tadı varmış bunun arkadaşlar.
Şimdi bunu.
Aç bakalım.
Anne elim kayganlaştı.
Çok fazla abur cubur yemek.
Yasak.
Evet. Tadına bakacağız.
Ben açayım mı?
Tadına. Aa, bu da çok güzel koktu. Kokla bir.
Ama bu farklı kokuyor.
Gel gel, açtım ben. Anneciğim. Gel açtım.
Ben de makas alacaktım.
Aa, çok güzel kokuyor. Bunun kokusu bir şeye benziyor Çınar ama şurup değil. Daha tatlı bir şeye benziyor.
Ben koklarım anlarım.
Bir kokla bakalım neye benzeteceksin. Burnuna sokma be, yiyeceğiz.
<laughs> Dur anlamadım. Buldum meyve suyu.
Ne? Bakayım. Acaba neli ki? Ay. Bence kokan bu turuncu olan. Şuna bakın, yıldızlı yıldızlı.
Altını da bir koklayayım.
Kokla bakalım.
Altı da.
Evet, şeye benziyor. Doğru söylüyorsun, meyve suyuna benziyor. Şeftali suyuna benziyor. Evet, altı da benziyor. Hadi bir tadına bakıyoruz.
Dur anne. Bu keki ya donatın.
Evet.
Kremasını da ekledik.
Evet, hadi bir tadına bak.
Meyve suyu gibi bu da.
Bunu daha mı çok beğendin?
Ye bak.
Bakıyorum.
En çok hangisi güzel?
Şu an ikisi de şekerli olduğu için.
Ama
Ama bunun tadı şeyi kokusu daha baskın.
evet. Dur anne dur.
Daha çok benziyor.
Ver bir şunları. Üstleri aynı anda birlikte koklayacağım. Bunda hiç kokmuyor, bunda kokuyor.
Bakalım sarıya bir. Gerçekten kokmuyor muydu?
Aç kokuyor.
Evet, bu kokmuyor.
Bir de altına bakalım bunun. Bir de bunun altına bakalım. Bu da kokuyor.
Gurme Çınar.
Bu da kokuyor.
Şekerleme gurmesi. Hadi bir de waffle'a bakalım. Bir de waffle seç.
Dur şunları düzenleyeyim.
Düzenle bakalım. Yapıştırdım birbirine. Vırcığı çıktı.
<laughs> Anne hangi waffle istersin?
Waffle'a bak. Neli waffle'lar varmış?
Çilekli muzlu. Bir de böğürtlenli limonlu.
Yapraklı yap. Bence ikisi aynı değil mi?
Hayır.
Aynı çocuğum.
Hayır bak şunu, şu gıda. Bak bu daha kapalı, bu daha açık.
Ha, ben çilek istiyorum. Çilekliye bakalım.
Aç. Bekle, bekle.
Bekle. Hayır, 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 hayır. Ben açarım.
Anne anne makas alacağım.
<laughs> Hayır. Hayır, makasla çocuklar oynamaz.
Sana açacağım.
Ben açarım sana şimdi, bekle.
Anne, en baskını bu bence.
Ha. Oo, kremalı bisküvi kokusu var.
Ben de bakayım.
Hadi bak bir sen de bileceksin gerçekten. Çok Çınar bayıldı. Çınar. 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 Gıdı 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 gıdı. Allah. Çınar düştü çocuklar. Hadi bir onun da tadına bak bakalım.
Anne bunlar böyle yenilecek.
Ha.
Böyle iyi mi?
Hayır, waffle öyle mi yiyoruz biz gittiğimiz zaman? Üstündeki meyve... Oğlum. Pestil oldu. Pestil waffle. Ya saçmalama lütfen. Çok ayıp.
Ha.
Nasılmış tadı?
Ben bilmedim.
Evet arkadaşlar, bu kremalı bisküviye benziyor kokusu, tadı.
En baskını bu bence.
Hayır, bence en baskını turuncu olan.
Bir kokla. Kokla ikisini de. Kaptayken kokla.
Oğlum gözüme soktum.
Bence en baskını bu. En baskını bu donat arkadaşlar. Yıldızlı donat.
Anne bunu ısırmadın. Sen niye yemedin bunu?
Isırdım, yedim.
Isırmadın.
Isırdım ya, Allah Allah.
Isırmadın.
Isırdım işte bak.
Ama şimdi ısırdım.
Evet. Biz böyle tadına baktık arkadaşlar. Tadını çok beğendik. Şöyle kutularını da göstereyim tekrar size.
Anne donatını yiyebilir miyim? Anne.
Efendim.
Can'ın donatını yiyebilir miyim?
Yiyebilirsin. Sen onu yerken arkadaşlara veda edelim mi?
Evet. Bay bay arkadaşlar. Şu kanala like etmeyi, aşağıdaki zile basmayı, kanalımıza abone olmayı.
<laughs>
<laughs>
Unuttu. Ne diyeceğini unuttu. Neyse çocuklar, ben söyleyeyim. Çınar şekerden aklını kaçırdı. Kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Ve bir dipnot sizlere, çok fazla şekerleme, abur cubur tüketmiyoruz.
Yemeği. Anne.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın.
Sihirli öpücük. Geldi geldi, kaçın geldi. Geldi, kaçın kaç. Ah, kamerayı kirlettim. Gerçekten sizi öptü çocuklar.